Ne görmüş eşiniz rüyasında anlatın.
Sadece bal gördüm.
Bal görmüş.
Bal.
Başka bir, evet.
Başka bir şey görmemiş.
Ya balı öyle kasede görmüş mü o kadar?
Ya şimdi ben sana ne diyorum? Kadın evde yemek yaptığı zaman illa kocasının gönlünü almaz. Bak şurada rüya soruyor kocasının gönlünü almak için. Ya diyor ki aradım aradım düşmedi.
<laughs> Hay hocam ya.
Aradım aradım düşmedi diyor kendim için. Eşim için aradım düştü diyor.
Hocam bunu bize söylemeyin. Siz hem cinslerine size söyleyin.
Yok canım, şimdi
Biz çünkü zaten kocalarımız için bak kendimizden fedakarlık ediyoruz.
bizimkiler zaten erkek ya, yanmışlar, Allah yardım etsin yani.
Ömrümüzden fedakarlık ediyoruz.
Şimdi <laughs> yok şimdi bal görmesi evlatlarından fayda göreceğini.
Kadıncağızın rüyası güme gidecek.
Allah nasip ederse, Allah'a sığındığı müddetçe, duasını ettiği müddetçe muhakkak bu kardeşimizin güzel makamlara geleceğini, eline geçecek imkanlar, eline geçecek olan kısmetler, bereketli günlere kavuşacağını, ağız tadıyla yaşayacağı eşiyle beraber ağız tadıyla yaşayacağı günlere kavuşmasını gösteriyor.
İnşallah. İnşallah Zeynep Hanım.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Yani her bal illa kötü, iyi değil yani. Her bal kötü de olabilir. Adam bal yiyor, diyor ki tadına baktım acıydı hocam, bu ne demek? Yani onun için, ama buradaki bal başka bal. Ne diyor? Bal yediğini görmüş. Ama acı demedi, tat demedi, tuzlu demedi, bal.
Sıba.
Evet. Yani İbn Sina'ya göre, Nablusi'ye göre mesela bal İslam'ı temsil eder, dinini yaşamasını. Bazen de der ki bal yemek kişinin Allah nasip ederse ağız tadıyla kendi hem ömrünün uzadığını hem de ağız tadıyla ailesiyle yaşayacağı günleri gösterir.
İnşallah. Ama